Bizim camiadan bu şekilde özgüvenli bir yaklaşım hoşuma gitti. Mehmet Hicabi Seçkiner hocamız bu özgüvenli, iyimser yaklaşımı biraz daha ileri götürüyor sunumunda. O bu yapay zekadan fıkıh veya işte İslam hukukunda nasıl istifade edebileceğimizin yollarını anlatan veya ileri süren ilginç bir sunumu var. Buyurun hocam, sıra sizde.
Teşekkür ediyorum Hasan Hocam.
Mehmet Hicabi Hocam, Çorum'dan.
Sözlerime başlamadan önce evet, Hitit Üniversitesi'nden
Hitit Üniversitesi'nden, evet.
teşekkürler. Sesim geliyor herhalde değil mi hocam?
Hocam bu ara zamana biraz dikkat edelim. Yani konular böyle işin özünü verelim. Çok detaylarda girmeyelim. Zamanımız daralıyor çünkü. Diğer arkadaşlarımıza da veya müzakere edeceklere de biraz zaman tanıyalım.
Sesim geliyor herhalde değil mi hocam?
Geliyor hocam sesiniz.
Sayın hocalarım, öncelikle sözlerime başlamadan önce sempozyumun tüm hocalarım için hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Özellikle Muhammed hocalarıma, Recep hocama, Kızılgeçit ve Yeşilyurt hocalarıma, Murat hocama, Recep hocama böyle bir sempozyuma vesile oldukları için canı gönülden teşekkürü borç biliyorum. Ve tüm katılımcılara ve hocalarıma hoş geldiniz diyorum. Şöyle bir ekran paylaşımı yapayım hali hazırda. Zannedersem paylaşıldı değil mi hocam ekranım?
Evet.
Evet. Hocam ben tebliğimde yapay zeka tabanlı içtihat faaliyeti üzerine bundan birkaç yıl önce bir ilham yoluyla zihnimde oluşan ve adını dijital içtihat diye adlandırdığım bir gayretimden bahsedeceğim. Bu gayretin aslında girizgahını burada yapmış olacağım. Tüm yönleriyle, altyapısıyla ortaya koymamız için hem bu sempozyum hem de süre yeterli olmadığı için bir girizgah yapmış olacağım ve süreyi doğru yönde kullanacağıma da inanıyorum inşallah. Konuyu üç açıdan ele aldım. İçtihat, dijitallik ve ikisinin bileşkesi olan dijital içtihat dediğim önerme açısından ele aldım. İnsanın sosyal bilgilerle hayat arasındaki ilişkisinde olduğu gibi dini hükümlerle şer'i naslar dediğimiz hayat arasında da temelde bilmek, anlamak ve uyarlamak üzerine kurulu bir ilişki dengesi vardır. Naslar bilinmeli, anlaşılmalı ve hayat naslara uyarlanmalıdır.
Fıkıh, ilk dönem İslam literatüründe dini bilgiyi derinlemesine bilme, kavrama ve uyarlama şeklinde geniş bir muhtevayı ifade etmektedir. Ne var ki bilme eylemi bilginin kaynağından ileri gelen açıklık, kapalılık, zihinde gerçekleşen bir aktivite olan anlama eylemi de zihin yapılarının algılayış farklılığı ve uyarlama eylemi ise sınırlı naslar karşısında sınırsız hayat gerçeğinden hareketle bir takım problemler sinerjisine yol açabilir. Bu durumda birinin naslarda yer alan hukuki hükümlere istidlal ve istinbat yöntemleri dediğimiz yöntemlerle derinlemesine bir gayret kullanarak çözümler üretmesi gerekmektedir. İşte bu kişiye müçtehit ve yaptığı işin adına da içtihat denir. Terim olarak içtihat, fakihin herhangi bir şer'i hüküm hakkında zanni bilgiye ulaşabilmesi için bütün gücünü harcaması anlamını ifade eder. İçtihat aynı zamanda mana ekseninde yürütülen zihni faaliyetinde adıdır. Nasların şer'i hükmün temel kaynağı ve belirleyicisi olarak kabulü ve de anlaşılıp yorumlanması akılla mümkün. Malum olduğu üzere insan aklı ile malum bir varlıktır. Nakil ve akıl her durumda birbirini destekleyen ve dengeleyen bir işleve sahiptir. Bu yönüyle içtihat, insan aklı ve birikiminin devrede olduğu beşeri bir faaliyettir. Naslarla hayatın dinamizmi ve sosyal gerçeklik arasındaki bağlantıyı dengeli bir şekilde kurabilmek için bunu sağlayacak olan içtihat faaliyetinin hemen her dönem ve toplumda canlı bir şekilde sürdürülmesine ihtiyaç açıktır. Ancak mezheplerin teşekkülü ve fıkıhlarının tedvin edilmesiyle birlikte içtihadın ilk geniş anlamının daraldığı bilinmektedir. Bu husus literatürümüze içtihat kapısının kapanması tabiriyle ifade edilir. Birçok çağdaş İslam alemi ve araştırmacısı tarafından mutlak içtihadın kapandığı benimsenmekle birlikte tahkikül menat içtihadı, mukayyet içtihat, meselede içtihat ve özellikle günümüzde yaygın olan kolektif içtihat gibi faaliyetlerin değişik düzeylerde aralıksız olarak devam ettiği ve ileri dönem fakihlerinin de bu yönüyle öncekilerden geri kalmadığı söylenebilir. Gelelim işin dijitalleşme açısına. Dijital verilerin bir ekran üzerinde elektronik olarak gösterilmesi, yani bilgisayarlar ile yapılan algoritma tabanlı veri akışı üzerine kurulu yazılımla sağlanan işlemler ve imkanlar bütünüdür. Bilgisayarlar onlara anlatılabilen ya da ifade edilebilen belirli emirleri işleyen, belirli verileri depolayabilen, gerçekleştirdiği bu işlemleri insanlara göre çok daha hızlı ve daha hatasız tamamlayabilen elektronik cihazlardır.
Bilgisayarlar verilen talimatları ve tekrar eden görevleri hızlı bir şekilde adım adım uygulayabilen makinelerdir. Bilgisayarların bu hızlarından yararlanabilmek için net bir şekilde tanımlanmış talimatlara, yani algoritmalara ihtiyaç vardır. Bu nedenle algoritma mantığını anlamak ve gerekli algoritmaları geliştirebilmek çok önemlidir. Algoritmalar çözülmesi gereken problemler için genel bir çözüm oluşturmaktır. Gerek günlük hayatımızda karşılaşmakta olduğumuz problemlerin çözümünde, gerek dijital çağımıza yeni katkılarda bulunabilmek için hayatı kolaylaştırabilecek algoritmalar geliştirebilmek son derece önemlidir. Algoritmanın ham maddesini veriler oluşturur. Diğer bir tabirle veriler algoritmanın girdisidir. Çözüm ya da beklenen amaç ise algoritmanın çıktısıdır. Veri algoritmaya ya elle girilir ya da önceden dijital ortama girilmiş verilerden faydalanılır. Çoğu zaman birkaç veri çeşitli işlemlerden sonra bir araya getirilerek süreç boyunca kullanılacak yeni bir veri elde edilebilir. Bir konuyu çok iyi anlayabilmek veya anlatabilmek için beynin çalışma yapısını bilmemiz şart. İşte bunun için ya kendimizi bu konuda bilgilendirmiş olmalı ya da beynin çalışma yapısıyla ilgilenen bir bilim dalı olan yapay zeka uzmanı olmalıyız. İnsan gibi düşünebilen ve çözüm üretebilen sistemler geliştiren bir bilim dalı olarak yapay zeka sistemlerinde temel alınan yöntem başlangıç durumundan istenilen duruma ulaşan bir formül ortaya koymaktır. Hepimizin bildiği üzere. Gelelim içtihadın dijitalleşmesi meselesine. Savıma göre bilgisayarlardan, bilgisayar programlarından ve yapay zeka mekanizmasından yararlanarak İslam hukuk mirasına dair verileri bilgisayarlara yükleyerek dijitalleştirmek ve bir programda toplamak mümkün müdür diye bir düşünce tezahür etti zihnimizde. İçtihat yöntemleri ile sonuçlara varıp farklı problemlere aynı yollarla çözüm üretmek imkansız mıdır? İçtihat faaliyetini dijitalleştirerek fıkıh ve fetvaya dair verileri harekete geçirip canlandırmak olanaksız mı? Mezhep imamlarının içtihat usullerini kullanarak yazılıma aktaracağımız veriler ile hükme varmak mümkün müdür? Müçtehidin İslam hukukunun delillerinden hareketle fıkhi problemlere çözüm üretme yöntemleri matematiksel algoritmaların teorik prensiplerine incelediğimizde bu ikisi arasındaki ciddi benzeşimleri görmekteyiz. Az önceki iki hocam sunumunda da aslında özünde bunları beyan etmiş oldular. Günümüz fıkıh problemleri de günümüzde bilgisayarlardan yararlanılarak çözülen sosyal hayatın pek çok problemine benzerlik arz eder. Hatta meseleye derinlemesine bakıldığında istidlal, istinbat, kıyas, tahriç, tenkihi menat gibi usul teorileri aslında bir algoritma ürünü ve usulcüler birer algoritma uzmanıdır denilebilir.
Öyleyse İslam hukuku kaynaklarındaki sabit ve değişken delillerin elektronik dile çevrilip veri olarak depolanması, merkezinde İslam hukuk metodolojisinin esasları üzerine kurulu olarak inşa edilecek algoritmalarla bilgisayar ortamında programlanması ve yapay zeka formları ile işlevsel hale getirilmesi de mümkün. Yani savımız bu yönde hocam. Bu sayede günümüzde bir bireyin sahip olamayacağı kadar çok verinin belli paradigmalarla kurgulanan yapay zeka modüllü bir bilgisayar programı aracılığıyla bir araya getirilip içtihat faaliyetinin canlandırılması, geçmişten geleceğe pek çok fıkhi problemin çözüme kavuşturulması adına dijital içtihat veya dijital fetva şeklinde adlandırdığımız bu yeni keşif ile mümkün olacaktır.
Hı hı.
Biz tebliğimizde içtihadın dijitalleşmesi üzerine keşfimiz olan dijital içtihadın imkanını, meselenin içtihat ve dijitallik yönü ile temellendirilmesine ait verileri özetçe ortaya koymaya çalıştık. Dünyanın, insanlığın ve bilimin geleceği olduğunu düşündüğümüz yapay zeka gerçeğinin İslami ilimlerde ve hususiyetle İslam hukuku sahasında var olan problemlerin çözümü anlamında işlevselleşmesinin olumlu katkılar sağlayacağı inancıyla temellendirmeye çalıştığımız dijital içtihat arayışımızın öncelikle alanımıza multidisipliner yeni bir boyut kazandıracağını düşünmekteyiz. Ayrıca yapay zekanın diğer bilimlerde olduğu gibi İslam hukukunu yeni bir yöne evirme potansiyelini dijital içtihatla müfit bir evrilmeye götüreceğini ve bu çabanın tohumlarının Anadolu'dan filizlenmesini de arzulamaktayız. Bu hayalin gerçekleşmesi için dijital içtihadın yeni bir disiplin olarak ilmi ve kurumsal açıdan geliştirilerek ilerlemesine yönelik İslam hukuku akademisyenlerine geniş bir saha açıldığını ve büyük sorumluluklar düştüğünü de öngörmekteyiz. Sürem bitti mi hocam? Birkaç dakikam var mı?
Hocam bitti. <laughs>
Tamam, hocam sonuç olarak şunu da söyleyeyim, bir tamamlayayım o zaman.
Evet.
Dijital içtihadın geliştirilme aşamasında öncelikle yapılması gereken, tabii her şeyi özetlemeye çalıştım burada vakit şeyi olduğu için sorunu. İslam hukuku sahasında temel kaynaklardaki sabit ve değişken verileri dijital dünyaya temel konulardan problemli konulara, basitten komplekse doğru serverlar aracılığı ile veri girişleri sağlanarak aktarmak, bu sayede naslar ve içtihatlardan oluşan delillerle dijital ortamda canlılık kazandırıp hareketli veriler elde edilecektir. Daha sonra veriler müçtehitlerin içtihat usulleri kullanılarak geliştirilen algoritmalarla yazılımlanacaktır. Ardından yapay zeka tabanlı sistematik bir yazılımla verilere düşünme yönü entegre edilecek. Bu sayede içtihat yöntemleri ile sonuçlara varıp farklı problemlere aynı yollarla çözüm üretme hedeflenmektedir. Böylece fıkhi verilerle ve doğru algoritma yöntemiyle programlanan yazılım sayesinde bilgisayar ortamında hüküm üretme eylemi yani dijital içtihadın imkanı sınanacaktır. Hocam bu bir fikir.
Yani sonunda İslam hukukçuları ve İslami ilimlerle meşgul olanlar da bu sempozyumun ortaya koyduğu gibi fantastik şeylerden uzak değilin aslında bir şeyi, kanıtı.
Evet.
Yani bu bir fikir, uzun vadeli bir çalışma istiyor. İnşallah gerçekleşeceğine inanıyorum. Yani bu fikrin altyapısı kurulup teşekkülü oluştuktan sonra başarılara vesile olacağını canı gönülden hayal ediyorum, düşünüyorum. Gerisini akademik dünyanın takdirine bırakıyorum Sayın Hocam.
Evet. Peki. Peki Mehmet Hicabi Hocam, teşekkür ediyorum. Ben
Ben
konuyla ilgili hocam düşünceniz, fikriniz bence oldukça orijinal. Çok güzel bir alan yakalamışsınız. Ben kendi sahamla ilgili size bir destek olması açısından bir öneride bulunmak istiyorum. Muhammed Hocam da belki daha iyi veya Murat Bey de daha iyi destek olabilirler. Sizin iyi bir SPSS eğitimi almanız lazım. İstatistik eğitimi alırsanız, bir de SPSS programını incelerseniz çok güzel bir program geliştirebilirsiniz. Yani bizim alandaki SPSS analizleri ya da istatistiksel analizler SPSS programı üzerinde ya diğer veri analiz programlarını da bir gözden geçirerek inceleyin. Bence çok güzel bir dijital fıkıh programası, algoritması oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve hakikaten de İslam dünyasında çok ilginç bir açılım yaratır. Ama dediğim gibi bu tür teknikleri de kullanmanızı öneririm. Peki,
İnşallah hocam çok teşekkür ediyorum.
Hasan Hocam, Hasan Hocam özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim müsaadenizle?
şimdi evet, tabii tabii buyurun.
Mehmet Hicabi Hocam'ın dediği mevzuyu biz bir makaleyle kısmen yapmıştık. Şu anda ikinci bir makale yaptık hocam. Bu sayımızda İlahiyat Fakültesi sayısında yayınlanacak.
Evet.
Kısmen Murat Hocam ikinci oturumda bahsedecek. Biz bu uygulamayı yaparak din psikolojisi alanında son 20 yılını meta analitik bir yaklaşımla ele aldık. Ardından da makine öğretimiyle, yani sizin işte öğretme bir aşamada bir anlamda kastettiğinizi Murat Hocam gerçekleştirdi. Gelecek 5 yılda erkekler, bayanlar, gençler, yetişkinler ne kadar dindar olacaklar? 5 yıl tahminde bulunduk. Murat Hocam ikinci oturumda tam da sizin burada bahsettiğiniz din psikolojisi bağlamında inşallah paylaşacak bizlerle.
Öyle mi? <laughs>
Hasan Hocam.
Çok ilginç olmuş. Ben evet, teşekkür ederim hatırlattığınız için.
Evet.
Biraz kesili tam anlayamadım ama ben detayını öğrenirim inşallah.
Evet.